Oğlum. Bugün hava çok güzel. Ilık bir rüzgar esiyor. Hadi kalk bakalım. Güzel güzel bir duş yap. Ondan sonra da iyi bir kahvaltı yapalım. Hı? Kezban'a da kaytaz böreği yaptırdım. Sen seversin diye sabah sabah. Hem bugün Hande'nin mahkemesi yok mu? Git bütün defterleri kapat. Tertemiz bir sayfa aç kendine. Geçmiş geçmişte kaldı artık. Hadi. Bekliyoruz kahvaltıyı. Hadi.
Alo. Merhaba. Tanem? E, numaran çıkmadı, tanıyamadım ben seni. Numaran değişmiş. Kusura bakma. Nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Döndün mü? E hoş geldin o zaman. Görüşürüz, görüşürüz tabii. Tamam, haberleşelim, görüşelim o zaman. Tekrar hoş geldin. Sağ ol, görüşmek üzere.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.